Olmaz. Olmaz. Olmuyor, olamaz, ısrar etmeyin ha.
Olur olur.
Bal gibi olur.
Olmaz. O şeyi ne yaptınız? O şeyi ne yap? Leşi ne yaptınız? Gömdünüz mü zavallının leşini?
Maalesef Pembeciğim. Cesedi otelden çıkaramadık ki. Komiser kapıda dikilip duruyordu.
Ya biz de ne yapalım, götürüp depoya sakladık.
Yarın artık otelden çıkarız inşallah.
Hadi udunu al da gel Pembe. Sahneye çıkman lazım.
Olmaz. Israr etmeyin. Hayatta çıkmam. Ha.
Çıkarsın Pembeciğim, çıkarsın.
Ya çıkman lazım Pembe abla.
Şart.
Ya sensiz olmaz Pembe abla.
Ya tabii olmaz.
Ya bir gidin anam be, bir gidin. Hem çok değerli bir sanatçının ölümüne sebep olmuşum. Hem de hiçbir şey olmamış gibi orada çıkıp da çalgı mı çalacağım? Siz beni bu kadar kansız mı sandınız?
Sen gelmezsen ceset ortaya çıktığında komiser senden şüphelenir ama.
Yalan.
Ya tabii.
Diyorsun. Anlıyorum. Hangi şarkı canım?
Korkuyorum.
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 Bak mister, şöyle göbek atacağım. Bak. Şöyle, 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 şöyle.
Dalgalarla boğuşmaktan yoruldum inan. Sığınmak
Azıcık da spali yapıştırmayı öğrensene be.
Spalini.
E, spali spali.
Money, money.
Anladım, tamam.
Bütün terslikler hep
Oo.
Yapıştır lan dolarları.
Hadi hadi.
Memlekete döviz girsin ha.
Ne varsa geçti bari sen yanımda kal.
Amma cimri çıktın lan.
Başka bir çözümüm yok. Senden başka bir sebebim yok. Sonunda ayrılık vurur mu bizi bilmiyorum.
Hayrola Pembe? Biraz durgun gibisin. Ne düşünürsün?
Ne düşüneyim kız oynak? Hilal Hanım'ı düşünürüm. Rahmetli nasıl da lokmasını bitiremedi. Öldü gitti, içim yanıyor.
Ya nur içinde yatsın. Öldürmeseydi şimdi Ferhat'la birlikte şarkı söylüyor olacaktı.
İçim kana oluyor.
Nasıl kıydın onun gibi bir sanatçıya bilmem ki Pembe.
Deli deli konuşmayın, zaten yüreğim yanıyor. Bir de siz yangına körükle gitmeyin.
Aha, rahmetli Hilal yaşasa kim bilir ne güzel şarkılar söyleyecekti.
Üf tübe tübe. Yeter. Bilerek mi yapıyorsunuz? Kesin vallahi hepinizi şimdi.
Yoksa ne yaparsın Pembeciğim? Öldürür müsün hepimizi?
Ee, ne demişler? Alışmış kudurmuştan beterdir.
Hı, öldürmek alışkanlık yaptı herhalde.
Bak yeter, üstüme gelmeyin ha. Kazayla oldu derim, niye inanmıyorsunuz bana? Tübe tübe. Ah benim kör talihim ah.
Orada orada hadi gelin.
He.
Şş, şş. Ya bir planım var diyordun.
Nedir planın be Beter? Hayırlı bir şey midir bari?
He.
Hayırlı hayırlı. Çok hayırlı hem de. Evlenmeye hazır mısınız siz onu söyleyin bana bakayım.
Ciddi misin be abi?
Merak ettim lan şimdi. Nasıl bir plan bu?
Pembeye gidip diyeceğiz ki sırrımız ortaya çıktı Pembe. Komiser baba depoya sakladığımız cesedi gördü. Cinayet için soruşturma başlattı.
Kalbine inecek ben benim be.
Aa yazık anama be.
Ya em yani niye böyle bir şey yapıyoruz ki? Deli miyiz biz ya?
Daha bitmedi. Sonra siz Pembe'ye diyeceksiniz ki evlenmemize izin vermezsen Hilal'i senin öldürdüğünü söyleriz. Oh be!
Cin gibi adamsın vallahi Beter.
Öyle vallahi.
Helal olsun be Beter, süpersin Allah'ıma.
Ya oldu bu iş yani. Evleniyoruz.
Komiseri de ikna edersek bu iş tadından yenmez vallahi.
Ya var ya büyük adam büyük.
Hadi bakalım.
Sabah olur öter bahçede bülbül, durmayıp devşirir demet
Allah beni alt etti. Şu bülbül gibi güzel şakıyan karıyı kalktım öldürdüm. Ben şimdi böyle güzel bir sesi yok olmasına mı üzüleyim? Hapislerde az sürüneceğim ona mı üzüleyim? Yoksa başka rimelim akıyor anam ona mı üzüleyim? Ben neye üzüleyim anam?
Hı?
Pembe abla.
Canım.
Şapa oturduk ha.
Bittik biz bittik. Toplu pılını pırtını Meksika sınırını geçmeye bak Pembe.
Ne oldu? Niye korkarsınız anam bu kadar?
Komiser depodaki Hilal'in cesedini gördü abla.
Ne dersin?
Polis olaya el koydu. Katili araştırıyorlar ana.
Deme kız. Lan ben şimdi ne halt edeceğim?
Dedim sana Pembe. Meksika'ya tüymeye bak. Santa Fe'den sınırı geçti mi tamamdır, sana dokunamazlar.
Ha, Santa Fe, Manta Fe, Teksas mı oğlum burası? Allah ben şimdi halt edeyim, nerelere gideyim anam?
Yapacak bir şey yok Pembe. Görüş gününde temiz çamaşır falan getiririz artık.
Ben şimdiden Allah kurtarsın diyeyim de.
Hadi, haydi gidin şuradan. Siz de görürsünüz. Ben bir şey yapmadım anam. Karı kalktı, lokmayı yuttu, kalktı öldü.
Nereden bilelim? Belki de zehirledi kızcağızı.
Menemeni sen yaptın.
Doğru sen yapmıştın Pembe abla.
Ee, ben yaptım.
Hilal de menemeni yedikten sonra ölmüştü, hatırlatırım.
Vallahi yok billahi yok. Ben bir şey yapmadım. Kurban olayım benim adımı vermeyin anam, kazayla öldü deyin. Şimdi derdim anlatamam ben mahkemelerde. Sürüm sürüm sürünürüm be.
Ee, bir şartımız var Pembe abla.
Canım.
Gel bakayım Sultan. Gel bakayım. Şimdi sen Sultan'la evlenmemize izin ver.
Heh, heh.
Biz de senin adını vermeyelim.
Oldu canım. Başka?
Görüşte sigara falan getireyim Pembe abla. Ee, ne de olsa hapiste sigaraya da başlarsın değil mi?
Hiç boşuna yırtınmayın. Mapusa da girer çıkarım ama ama evlenmenize izin veremem.
Hmm.
İyi sen bilirsin Pembe.
Babam sizi çağırıyor.
Hadi gidelim.
Ay, e, bittim.
Gel, gel. Gel bakalım, gel, gel.
Bittim anam be. Ben bittim, hadi gideyim.
Düştüm mapus damlarına öğüdü veren çok olur. Düştüm mapus damlarına öğüdü veren çok olur.
Tübe tübe oğlum, nasıl şarkıdır oğlum, inadına mı o şarkıyı dersin?
Şarkı o Pembe abla, sözleri bu, ne yapayım ya?
Anlıyor, başka bir şey söyle, daha neşeli bir şey.
Dur söyleyeyim. Haber uçtu devlete de beş yıl yattım hapiste.
Ay. Ama yürü be yürü, yürü, yürü be yürü, haydi yürü, yürü.
Haber uçtu devlete de. Buyurun buyurun buradan buyurun buradan buyurun. Hapis yata yata biter, yollar gide gide biter.
Bak neler söyler, bak, bak, bak neler söyler orada.
Kurşun ata ata biter, aldırma pem.
Gelin bakalım gelin. Gelin de şöyle bir dizilin karşıma. Sizlerle biraz konuşalım. Bayanlar baylar. Hı.
Ayrola komiserim, niye çağırdınız bizi şimdi buraya?
Bir cinayet soruşturması için çağırdım Pembe.
Cinayet mi dedi? Aa, a, kim ölmüş, biri mi ölmüş komiserim?
Burada soruları ben soruyorum Pembe Hanım. Kim ölmüş?
Ben şimdi nereden bileyim değil mi, ben mezarlık bekçisi miyim komiserim?
Hilal Cebeci ölmüş.
Hii! Cid, ciddi misin komiserim? Baba. Şimdi bak gördün mü şimdi? Gencecik sülüğün gibi kız hiç değil misin ki ölecek? İşte takdiri ilahi bu. Vakit dolunca gidiyorlar. Kaza mı olmuş komiserim?
Cinayet saatinde neredeydin Pembe?
Ee, şey, <laughs> havuzda yüzüyordum burada. Değil mi canlarım? Hep beraber yüzüyorduk orada.
Bir dakika. Ben cinayet saatini söylemedim ki. Sen nereden biliyorsun cinayet saatini?
Yok ben bilmiyorum. Ben nereden bileceğim? Vallahi ben bütün gün havuzda şey ettim yani. Yani yüzdüm. O bakımdan şey ettiremiyorum.
Peki. Ferhat sen bana önemli bir şey söyleyecekmişsin.
Ha e, şey e, komiserim, Pembe abla ile ilgili bir şey söyleyecektim ben.
Hmm.
Neymiş bu önemli şey?
Hmm.
Söylüyorum, e, söylüyorum.
Hmm. Seninle o konuştuğumuz şey var ya, o tamamdır. Kabuldür, oldu. Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Dur şimdi, dur şimdi lafı karıştırma Pembe. Ne söyleyecektin sen Ferhat?
E, şey, e, söz mü Pembe abla? Söz mü ha?
Süs.
Şey Pembe abla Sultan'la evlenmemize müsaade etti komiserim. Düğünümüzde nikah şahidi olur musunuz diye soracaktım.
Hı.
Öyle mi? Tebrik ederim.
Sağ olun komiserim. Ee, şahit burada sen oluyorsun komiserim.
Şimdi gidebilirsiniz.
İyi günler komiserim.
Ama bu soruşturma daha bitmedi. Gözüm üzerinizde olacak ha.
Komiserim, komiserim. Komiserim ya size nasıl teşekkür edeceğiz bilmiyoruz ya. Ya siz olmasaydınız bu düğün olmazdı vallahi billahi ya.
Pembeyi korkutmak benim için bir zevktir. <laughs>
Ya komiserim ya. Canım ya.